Bir dakika, size eyalet polisi üniformamı göstereyim mi arkadaşlar? İstiyor musunuz? Üniformamı ben her şeyi geri verdim ama bir tanesini vermemiştim. Ulan acaba hala üstüme olur mu? Bir deneyelim. Bir bekle. Bir dakika. Bekleyin lan. Vay be. Şuna bakın be. Yıllar arkadaşlar. Bak yıkamadım bile. <laughs> En son giydiğim zaman bunu yıkamadım bile, bak yaka kirli. Üzerimde nasıl çıkarttıysam öyle. Öyle göstereyim. Yakından göstereyim. Yakından göstereceğim şimdi size. Şöyle. İsim zaten. Şurada bizim rozet. Bayrak. Bunlar da bizim işte rank. Trooper First Class. Bu da benim şey yani şu atış yeri var ya. Şurası mesela atış mesela bende. Atış şeyi. Bu da kondisyon. Sesimi duymuyorsunuz herhalde ama neyse. Duydunuz mu sesimi? Büyük bir ihtimalle duymadınız. Önemli değil, önemli değil. Şimdi demek istiyorum ya. Şurası mesela atış rozeti master. Yani usta. Bu da kondisyon şeyi. Bu da ismimiz. Bunlar da bizim şey rank, rütbe, trooper first class. Bu da benim işte rozet. Bu da verilen işte Amerikan bayrağı, eyalet polisi Amerikan bayrağı. Acaba üzerime olur mu hala arkadaşlar? Bunu giymeyeli oldu ya böyle bir 3 yıl. 3 yıl oldu giymeyeli. Bakalım. Deneyelim lan. Bir deneyeceğiz bunu. <laughs> Bakalım üzerimize olacak mı? Bak 3 yıl önce, en son 3 yıl önce bunu giymiştim. Devriyeden gelmiştim en son günümde. Koymuştum askıya. Hadi bakalım. Sizin için yapıyorum bunu. Tabii biz bunun altına yelek giyiyoruz. Hani yelek derken kurşun geçirmez. Vay vay vay, kollarım halen arkadaşlar ya, halen. Halen oluyor. Ha, giydik tekrar bunu, bakalım nasıl olacak.
İşte bu kadar. Böyle kaldıralım. Arkadaşlar halen oluyor bana ya. Vay. Şahane. <laughs> Çıkartalım. Şapka yok. Şapka yok bende. Onların hepsini geri verdim ya. Ama şapka geri alabilirim arkadaşlardan. Lan bayağı darmış. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Güzel mi? Oldu, halen oldu yani. Ben şahsen gerçekten böyle olacağını beklemiyordum. Demek ki hala vücudumuz aynı. <clears throat> Evet ya, o üniformayı işte gururlu bir şekilde giyiyorduk. Eyalet polisini güzelce bir temsil de ettik o kadar yıl. Halen de ediyoruz yani. Öyle halen de eyalet polisini bak çalışmama rağmen iyi temsil ettiğime inanıyorum.